Dört katı üstünde binalar yapılması gerekiyor. Ona ben normal yapıda bina da mesela değişiyor, zaten değeri yok. Dünyada yok, miktarı yok. Yani ona göre bina yaparsan eğer bunun için kanun mimarisi beş yıl var.
Çıkardılar vesaire dediler. Söndü dedik. Ben tekrar geri döndüm. Bulamıyorum.
E, yangın sıfır dört sıfır yedi'de bize ilk haber merkezimize ihbar düştü. Biz hemen olay yerine hızlı bir şekilde Gebze bölgemiz, Çayırova, Dilovası, Beylikbağı ve diğer ilçelerimizde bulunan itfaiye araçlarımızla hızlı bir şekilde olay yerine vardık. sıfır dört onda olay yerine vardığımızda fabrika tamamen yanar vaziyetteydi. E, burası bir lojistik depo. İçerisinde çeşitli e, malzemelerin depolandığı antrepot depo. İçerisinde gıda sektörünün, beyaz eşya sektörünün, işte esans sektörünün kullanmış olduğu malzemeler yanar vaziyetteydi. Ve etrafında çok farklı fabrikalar vardı. Biz ilk önce geldiğimizde bu fabrikalara sirayeti engelledik, önledik. Hiçbir diğer fabrikalara sirayet olmadan yangın kontrolümüz, kontrolümüz e, halinde e, yangın devam ediyor. Şu anda da yangını tamamen söndürmek üzereyiz. Soğutma çalışmalarımız devam ediyor hala. E, yaklaşık altı saatlik bir e, çalışmamız neticesinde yangını kontrol altına aldık. E, yaklaşık kırk yedi tane itfaiye, itfaiye aracımız, yüz otuz iki personelimizle beraber, çevre ilçe belediyelerimizden gelen e, su tankerlerimizle beraber e, yangını halen e, soğutma çalışmalarımız devam ediyor. E, fabrika yetkililerinden almış olduğumuz bilgiye göre esans sektörü, özellikle esans sektöründe kullanmış oldukları kimyasalların olduğu, gıda sektöründe, işte beyaz eşya sektöründe ve gıda sektöründe olan malzemelerin olduğu bir antrepot depo olarak söylediler. Ee, Yaklaşık on iki bin metre kapalı alanın toplamda da yirmi bir bin metrekarelik bir alanda, açık alanda da yine depolama malzemeleri vardı. Ee, tamamen yanmış vaziyette ama hiçbir fabrikaya, diğer alanlara sirayet etmeden yangın kontrollü bir şekilde şu anda soğutma çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah en kısa zamanda da tamamen söndürmüş olacağız.